Araç muayene istasyonuna geldiğinizde aracınızı otoparkta gösterilen yere trafiği aksatmayacak şekilde park ediniz. Araç kabul işlemleri için müşteri kabul alanına gidiniz. Randevulu iseniz plakanızı girerek bilet makinesinden randevu biletinizi basınız. Müşteri kabul görevlilerinin araç çağırma sıralarını takip ediniz. Sıranız gelince müşteri kabul görevlisine beraberinizde getirdiğiniz evraklarınızı, kimliğinizi ve aracın ruhsatını teslim ediniz. Aracınızın vergi borcu, ödenmemiş trafik cezası veya OGS borcu olmamalı ve aracın geçerli bir trafik sigortası olmalıdır. Aksi takdirde işlemlerinize başlanamaz. Araç muayene ücreti nakit olarak alınır. Kayıt açıldıktan sonra aracınızın çağrılmasını bekleyiniz. Ön ve arka koltuktaki emniyet kemerlerini görünür ve takılı şekilde bırakınız. Araçlarda bulundurulması zorunlu olan ilk yardım çantası, üçgen reflektörler ve yangın tüpü gibi ekipmanları muayene teknisyeninin görebileceği şekilde bulundurunuz. Değerli eşyalarınızı araçta bırakmayınız. Sıranız geldiğinde aracınızı ilgili kanal önünde araç muayene teknisyenine teslim ediniz. Aracınızı görevli personelimiz dışında kimseye teslim etmeyiniz. Can güvenliğiniz için muayene alanına girmeniz yasaktır. Aracı sadece kayıt esnasında iş emrinde ismi yazan kişinin teslim edebileceğini ve alabileceğini unutmayınız. Aracınızı yaklaşık 15 dakika sonra istasyonun kanal çıkış kapısından alabilirsiniz. Teknisyenlerimizin muayene sonuç raporu konusundaki açıklamalarını dikkatlice dinleyiniz. Muayene raporunuzu ve diğer evraklarınızın tamamını kontrol ederek teslim almayı unutmayınız. Muayene raporunuzda yazan aracınızın kilometresini kontrol ediniz. Aracınız muayeneden kalırsa en geç bir ay içinde aynı istasyonda ücretsiz muayene tekrarına gelinmesi gerekir. Güvenliğiniz için kusurları en kısa sürede gidererek bu işlemi tamamlayınız. Tüvtürk Araç Muayene İstasyonları güvenli yolculuklar diler.